Herkese selamlar. iPad'ler için bir sürü farklı kılıf ve klavye versiyonları var. En çok satılanları da aslında en verimli olanları. En verimli olanlar dendiğinde de insanlar genelde tabii ki iPad'in markasına, yani Apple'a gözlerini çeviriyor ve Apple'ın Magic Keyboard'unu satın alıyor. Ama Magic Keyboard aslında siz iPad'leri bir bilgisayar gibi kullanmak istiyorsanız mantıklı hale geliyor. Eğer siz iPad'i bir bilgisayar gibi kullanmak istemiyorsanız iPad'e ayrıca bir de kılıf almak gerekiyor. Eğer iPad'e kılıf almadığınız zaman da tabii iPad'in şu yüzeyi mahvoluyor, çiziliyor. Bunu ben bu videoda iPad'ler için Magic Keyboard dışında farklı bir alternatif ürünü inceleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi Logitech'ten ben bunu buldum. Alternatif bir keyboard aslında iPad'ler için bir klavyeli kılıf diyebiliriz arkadaşlar. Benim kullandığım iPad 6. nesil iPad Pro ve 12.9 inçlik versiyonu. Bu kılıf ise şu üzerinde göreceksiniz iPad 12.9 inçlik 5. jenerasyon, yani 5. nesil için uyumlu diye yazıyor ama 6. nesillere de bu klavyeli kılıfın olduğunu söylediler. Ve zaten ürünün internet sitesinde de 5 ve 6. nesille uyumlu olduğu yazıyor. Bunun Magic Keyboard'dan farkı nedir? Bunları size bir anlatacağım. Şimdi benim almak istediğim ürün aslında tam olarak bir Magic Keyboard değildi. Neydi? Benim almak istediğim ürün aslında ben bu cihazı hem klavyeli bir şekilde kullanabileyim hem de dışına da bir koruma olsun istiyordum. Ayrıca gerçekten klavyeyi de gerektiği zaman da kolay bir şekilde kullanabileyim istiyordum. Dışarıya çıktığımda ve klavye de yanımda olsun. Yani Magic Keyboard aldığınızda şöyle bir olay oluşuyor. Siz bir tane Magic Keyboard alıyorsunuz. Terse dönmediği için, terse doğru katlanmadığı için da sadece bunu takıp çıkartabiliyorsunuz. Dolayısıyla Magic Keyboard'u stand gibi kullanabiliyorsunuz veya işte cihazı muhafaza edebilmek için kullanıyorsunuz. Tabi burada şu da önemli. Sizin bu konuya bakış açınız da önemli. Eğer bir MacBook Pro'nuz varsa ve siz iPad'i diğer işler için kullanıyorsanız benim söylediğim bu kılıfı alırsanız daha çok verimli çalışırsınız. Ama bir MacBook Pro'nuz yoksa veya bir bilgisayarınız yoksa iPad Pro'yu tüm işler için kullanıyorsanız Magic Keyboard da sizler için mantıklı olabilir. Çünkü birazcık daha böyle bilgisayara dönüştürüyor iPad'i ve Magic Keyboard'un üzerindeki o Type-C çıkışı sayesinde ekstra bir Type-C çıkışına daha sahip oluyorsunuz. Tabii bu sizin tercihiniz dediğim gibi. Bu ürünlerin fiyatları böyle değişiyor ama 5300 liraya mı 5500 liraya mı ne öyle bir tutarı aldım. Ama işte şu anda benim bu ürünü aldığım tarihte Magic Keyboard'un fiyatı da 7800 lira gibi bir rakam. 7700-7800 lira gibi bir rakam. Burada tercih sizin. Nasıl istiyorsanız onu alabilirsiniz. Ama ben bu ürünü daha ekonomik, daha verimli bir ürün olduğu için sizlere tavsiye etmek istedim. Şimdi bir kutusunu açalım isterseniz ürünün. Şu şekilde kutusundan çıkartalım. Kutusunun üzerinde böyle ürünün farklı versiyonlarda nasıl kullanıldığıyla alakalı bilgiler yer alıyor zaten. Şunu bir çıkartalım buradan dışarı. Şu dış yüzeyi biraz böyle sağlam ve hafif böyle kumaş bir yüzeye benziyor. Şurada bir Logi logosu var. Logitech logosu var. Şöyle açtığımda bakın. Şunu bir kenara alalım.
Bu şekilde bir hale geliyor ve şu kısım, şu gördüğünüz kısım şöyle açılıyor. Burası da yine manyetik arkadaşlar. Buradaki manyetik durum sayesinde şöyle dikey de koyabiliyorsunuz bu ürünü. Şöyle gördüğünüz gibi. Veya siz bu ürünle böyle bilgisayar gibi çalışmak istemiyorsanız eğer şunu birazcık daha açıyorsunuz. Şu arkasındaki manyetik kısmı, eğilen kısmı biraz daha açıyorsunuz. Daha böyle tablet gibi masanın üzerinde de çalışabiliyorsunuz. Şimdi buna bir iPad'i yerleştirelim. Ondan sonra bir bakalım diğer özelliklerine isterseniz. Şöyle iPad'i alıyorum. Yanları şöyle bastırıyorum ve üst kısımları şöyle bastırıp içerisine yerleştiriyorum. Önce şu kısımdan yerleştirdim. Daha sonrasında yukarıya doğru ittim arkadaşlar. Şimdi bakın burada hemen uyarı geldi zaten. Combo Touch aksesuarı kullanıyor iPad diyor. Şimdi iPad'i yerleştirdik bunun içerisine gördüğünüz gibi. Şöyle kapattığım zaman yine Magic Keyboard gibi bunu zaten kullanabiliyorsunuz. Şöyle masaya bırakayım. Şöyle görün siz de. Şu kısımda şöyle bir kalınlığı var. Bu kısımdan baktığınızda bu kısımdan zaten tüm kenarları kapatıyor bu arada. Magic Keyboard'lar tüm kenarları kapatmıyor arkadaşlar. Magic Keyboard'ların bu kısımları, bunların buraların tamamı açık bu arada. Onu söyleyeyim size. Bu kısım neden açık diyeceksiniz. Bu kısma da şu şekilde kaleminizi takıp şarj edebilmeniz için kaleminiz burada sürekli bulunsun diye kalem kullanıyorsanız eğer. Kalem kullanmıyorsanız bu kısım açık arkadaşlar. Onu belirtmiş olayım. Masaya koyduğunuzda da şöyle şu kısımdan tutup açabiliyorsunuz ve böyle bir hale geliyor. Şu arka kısmı, burayı şu şekilde kendiniz istediğiniz hale getirebiliyorsunuz. Bakın şöyle açayım. Burayı kendiniz istediğiniz şekilde kullanabiliyorsunuz. Tam yatık pozisyonda kullanabilirsiniz. Bir tablet gibi kullanabilirsiniz. Veya biraz daha dikey yapıp Magic Keyboard'larda olduğu gibi de kullanabilirsiniz. Tüm bunların dışında elinize alıp iPad'i geçip kenarda kullanmak istiyorsanız eğer şuradan şöyle çekiyorsunuz. iPad buradan çıkıyor ve iPad'i çıkartıp bu şekilde elinizde de kullanma şansınız var. Magic Keyboard'larda maalesef kılıflı bir şekilde oradan çekip alamıyorsunuz. Kılıfı orada kalıyor <laughs> maalesef. Şöyle bıraktığınızda da direkt bu bunu kapıyor zaten. Bu kadar pratik bir ürün aslında. Şu şekilde bıraktığınızda da masanızın üzerinde duruyor. Ürünün kullanım modları bu şekilde. Ürünü şu şekilde bir laptop gibi de kullanabilirsiniz. Veya biraz daha böyle eğik olarak da kullanabilirsiniz. Bir şeyler falan yazmak isterseniz de böyle de kullanabilirsiniz. Veya klavyeyi çıkartıp klavyesiz olarak sadece ürünü tablet olarak şu şekilde kullanabilirsiniz. Hatta daha yatık versiyonda kullanabilirsiniz. Bu klavye böyle çok amaçlı bir şekilde klavyeli kılıf bu şekilde kullanılabiliyor. Yine buradaki boşluk sayesinde buraya direkt Apple Pencil'ınızı takıp şarj edebiliyorsunuz. Ayrıca alıp elinize bir yatağa, işte bir koltuğa oturup ürün zarar görmeden, şu arkasındaki kısım böyle çizilmeden, bir zarar görmeden de iPad'inizi kullanabilirsiniz. Tüm bunların dışında biraz klavyesine değinecek olursam, klavyesini şöyle gördüğünüz gibi bakın şurada 3 çentikli bir kısmı var. O 3 çentikli kısım şu kısma geliyor direkt. Bunu böyle bıraktığınızda zaten hemen anında kapıyor. Şu arkasını da böyle biraz açtığınızda direkt masaya koyup çalışma moduna geçebiliyorsunuz. Klavye kısmına gelecek olursam burada iki tane sağ üst köşede ve sol üst köşede iki tane tuş var. Bunların bir tanesi tamamıyla bastığınızda iPad'i kilitlemeye yarıyor. Bir tanesi de kilidi açmaya yarıyor. Hızlıca dokunup ekrana dokunmadan kilidini açıp kilitleyebiliyorsunuz. Şu kısma veya iPad'in üzerinde herhangi bir kısma dokunmadan. Ayrıca bu klavye aydınlatma özelliğine sahip. Yani tuşlarını akşam ya da karanlıkta açtığınızda şu kısımda tuşları alttan aydınlatmalı. Şu kısımdaki mouse yani izleme dörtgeni ise normal doğal dokunmatik bir özelliğe sahip. Yani dokunduğunuzda titreşimli geri bildirim vermiyor. Direkt 3 parmakla kaydırma özelliği de çalışıyor. Tüm özellikleri mevcut diğer Magic Keyboard'larda olduğu gibi. Magic Keyboard'u benim almama sebebim ise şuydu. Fiyatı hem birazcık pahalı hem de bana kullanışlı gelmedi. Çünkü Magic Keyboard aldığım zaman takılı bir şekilde kullanmam gerekiyordu iPad'i veya çıkarttığımda otururken falan böyle elimde kullanmak için ekstra bir kılıf ihtiyacı daha almayı düşünüyordum. O da hem maliyetli oluyor hem de biraz saçma oluyor. Yani kılıfı hem klavyeden çıkarttığında hem kullanmayacağım bir şeydi yani kullanmayacağım bir yöntemdi. Çünkü bilgisayarımda yapıyorum daha çok işlerimi ama böyle kısa ve hızlı işleri de işte Final Cut çıktıktan sonra iPad için bunda daha çok çalışacağımı düşünüyorum. DaVinci Resolve var. DaVinci Resolve'de burada çalışacağımı düşünüyorum. Bunun dışında sizlerle gelecekte paylaşmayı planladığım böyle çok sevdiğim uygulamalar da var. Bunların hepsini kullanırken daha böyle iPad'le elimde işte çizerek ya da yazarak çalışabileceğim bir modda çalışmayı planlıyorum aslında. Ama şu şekilde de yani bir laptop gibi de çalışacağım zamanlar olabilir. O yüzden de bu klavyeli kılıfı tercih ettim. Kılıfın aynı zamanda şöyle kapattığımız zaman şu yüzeyi gerçekten çok güzel arkadaşlar. Bu yüzeyindeki dokunma hissiyatı gayet güzel. Ben çok sevdim. Böyle çok temiz duruyor zaten. Şöyle elinize aldığınız zaman bakın. Şu arka tarafında sadece üzerine bir tane loji var. Onun dışında gayet sade bir görünüme sahip. Tuş kısımlarını merak edenler olacaktır. Şuradaki dokunmatik kısmı böyle tam dokunmatik gibi değil. Şu açma kapama düğmesi bastığınızda o hissiyatı siz hissedebiliyorsunuz. Yanlarda yine ses açma kapatma düğmeleri de aynı şekilde. Bunun dışında başka bir tuş bulunmuyor zaten. Şu aşağı kısımdaki hoparlörlerin açıklığı ve buradaki Type-C girişinin açıklığı da gayet yeterli seviyede. Yani buraya herhangi bir şarj aleti falan taktığınızda şuradan bir tane alıp takalım mesela. Bunu taktığınızda gayet kolay bir şekilde takılıp çıkartılabiliyor. Ayrıca yukarıdaki hoparlörlerden de kolay bir şekilde ses duyabiliyorsunuz. Şu şekilde hem gayet koruyarak taşıyabiliyorsunuz. Hem de bu klavyeli kısmı kullanmayacaksanız bunu çıkartıp sadece böyle de kullanabiliyorsunuz. Dediğim gibi burada aslında karar birazcık sizin kendinize ait ama ben sadece boş yere gidip yüksek tutarlar vermeyin diye, inanın bu tavsiye edebileceğim bir ürün olduğu için bu ürünü sizlerle paylaşmak istedim. Tabi burada Apple'ın Magic Keyboard'unu da kötülemiş gibi olmayayım. Ekstra tabii ki özellikleri var. Magic Keyboard tabii daha stabil çalışıyor olabilir bir Apple ürünü olduğu için. Ayrıca iPad'e takıldığı kısma MagSafe desteğiyle böyle pıt diye yapıştırma rahatlığı da gerçekten Apple kullanıcı deneyimi sunuyor insana. Bunun dışında Magic Keyboard'da bir Type-C çıkışı daha var ekstradan. O Type-C çıkışı sayesinde ikinci bir Type-C girişiniz daha oluyor. Yani çalışırken mesela bu kılıfta tek bir Type-C şansım var benim. Burayı çoklayacağım mecburen. Ama Magic Keyboard'unuz varsa onda burayı kendi işleriniz için kullanıyorsunuz. Diğer taraftan da isterseniz aynı zamanda şarj edebiliyorsunuz ya da başka bir şeyler için de o kısmı kullanabiliyorsunuz. Bu gayet güzel bir özellik. Ama bunda da beni çeken, dediğim gibi ben iPad'i bir laptop gibi kullanmayacağım için bu beni gayet kendisine çekti. Hem gerektiğinde klavyeli bir şekilde kullanabileceğim hem de gerektiğinde elime alıp işlerime bakabileceğim. Ayrıca şu kısımda istediğim şekilde böyle hem yatay, iyice yatay hem tam dikey bir hale geliyor. Çoklu bir şekilde bunu kullanabiliyoruz. Bana bu ürünle ilgili bir sorunuz olursa bunu videonun yorumlar kısmına mutlaka yazın. Bu videoları gerçekten, bu video bir sponsorlu bir video falan değil. Bu videoları özenerek yapıyorum sizler için arkadaşlar. Sizlerden de bir beğeni, bir yorumu esirgemezseniz bu videoya çok mutlu olurum. Bana bir sorunuz olursa dediğim gibi videonun yorumlar kısmına bunu yazabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.